Mete Bey'den rica edeceğim. Ee, Polonya'ya e, İHA satışını değerlendireceğiz. İlk kez bir NATO üyesi ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye SİHA satışı gerçekleşti. Daha önce hatırlatalım, Katar, Katar, Ukrayna, Azerbaycan'a satılmıştı. Ee, şimdi NATO'daki imajı bakımından ne demek Türkiye açısından? Ee, bir kere daha hatırlayalım. Ee, biz ekrana getirdik.
Yalnız sattığımız bu değil.
Akıncı.
E, bu SİHA e, T B ikiyi T B ikiyi e, hani e, uygunsa onu koyalım.
Bu değil. Evet, hangisi? Tamam. T B iki.
Ama ben ondan önce e, arkadaşlara bir şey attım.
Tamam.
E, bir tweet attım.
Hı.
O tweet'i bir koyabilirlerse oradan başlamak isterim. Çünkü bizim mücadelemiz e, maalesef e, Polonya'ya T B iki satmak değil.
Bu, bu mudur?
Bizim mücadelemiz bu, evet.
Tamam. Evet, buyurun.
Bu Selçuk Bey'in e, şeyden sonra e, T B iki anlaşması imzaladıktan sonra attığı tweet.
Evet.
Normalde böyle bir e, zamanda insan bir Polonya'ya attığında ne yapması lazım? Sevinçten uçması lazım, değil mi? Ama o kadar hani bir ızdıraplı bir dönem geçirmiş ki şöyle bir açıklama yapıyor. Bana diyor zor olan neydi diye soruyorlar sıkça. İki gündür söylüyorum. İki gündür de, hatta her gün bunu konuşacağım çünkü. Çünkü bu bizim sabahtan beri konuştuğumuzun her şeyin özeti burada. Sabahtan beri konuştuklarımızın bütün özetini görebilirsiniz.
Burada görebiliyoruz.
Milletimizin evlatlarının potansiyelini dünyaya ispatlamak değil, içimizden birilerine kabullendirmekti zor olan. Yaklaşık yirmi yıldır yol arkadaşlarımızla birlikte hayatımızı adayıp yüksek teknoloji geliştirmek de değildi. Kendi sınıfının en iyisi olduğunu dünyanın kabullendiği teknolojimize içimizden birilerinin hep acaba demesine, hep bir noksan bulma, hatta çamur atma gayretine maruz kalmaktı. Her dönüm noktasında akla hayale gelmeyecek, altını çizerek söylüyorum, entrikalar, hezeyanlar, hor görmeler ve iftiralarla boğuşmaktı. Şu kısım,
Zor olan neydi sorusunun cevabı.
zor olan neydi sorusunun cevabı bu. Sabahtan beri konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Demin dedim ya, hani uğraştığımız yabancı bir ülkeyle olsa vicdanları var, bir yerde duruyorlar. Bir yere kadar duruyorlar. Ama içimizde olduğunda kanırtıyorlar. Yani keşke diyor başkasına anlatsaydım. İçimizden birilerini anlatmakta zorlandım. Derdimiz bu. Hep mücadelemizi anlatmaya çalıştığımız mücadele bu.
Evet.
Yani İngiltere diyor ki kardeşim öyle bir şey yaptınız ki konsept değiştirdiniz. Amerikalılar diyor ki artık tankları kullanıp kullanmayacağımız konusunda düşünmemiz gerekiyor diyor.
Şimdi Norveçli dış politika uzmanı da diyor ki e, Norveç F otuz beş sayısını düşürmeli ve buradan kalan parayla SİHA projelerine yatırım yapmalı. Bir F otuz beşin parasıyla Ermeni hava savunmasını parçalara ayıran Türk üretimi Bayraktar T B ikiden yirmi iki adet alınabilir diyorlar.
Örnek. Örnekler. Ve bunların tamamı Türkiye ile savunma sanayinde rekabet eden Norveç, düşünün çok barışçıl bir ülkedir. Ama dünyada çok önemli silah üretici firmalarından bir tanesi, ülkelerinden bir tanesidir. İsveç, İsviçre, bunlar silah üretirler.
Tabii.
Yani çok barışçıl diye bildiğiniz bütün ülkelerin tamamı silah üretiyor. Hollanda, herkes dahil olmalı. Almanya, dünyanın çok önemli silah üreticisi ülkelerinden bir tanesi. Bunların verdiği bir sistemden bahsediyoruz. Ve Polonya çok önemli bir ülke. Şöyle önemli bir ülke. NATO'nun özellikle Rusya bir saldırı yaptığında, Avrupa'ya saldırı yaptığında durdurabileceğini düşündüğü önemli ülkelerden bir tanesi. Yani Amerika'nın yeni gözdesi, Amerika'nın yeni gözdesi bakın. O yüzden ekonomisini yukarı doğru çekiyorlar. Desteklerle, yani Polonya'nın gücünü arttırarak askeri potansiyelini yapıp Rusya'nın önünde tampon bir ülke oluşturmaya çalışıyorlar.
Tampon ülke.
Şimdi böyle bir ülke, bakın böyle bir ülke Amerika Birleşik Devletleri'nden şey almıyor. Bir insansız hava aracı ara almıyor. Tam tersine Türkiye'den tercih ediyor. Şimdi karşı tarafı kızdırma bağısına veya kızdırmak düşüncesine rağmen alıyor. Neden? Diyor ki kardeşim ben buna ihtiyacım var ve kendini sahada ispatlamış bir sisteme ihtiyacım var. Elinoğlu bunun doğru sistem olduğunu biliyor. Türkiye'deki kişiler bununla ilgili ne söylüyorlar biliyor musunuz? Aslında böyle bir alet yok diyorlar.
Nasıl yani?
Türkiye'de bir grup var, gerçekten söylüyorum. Önce o grubun ismi şeydi, Samancı bir gruptu. Sonra motorcu diye geldiler. Çünkü Türkiye'de şöyle başladı bu cümleler. Ama T B iki yaptınız da savunma savunma yaptınız ama saman ithal ediyoruz. Aması var orada. T B iki yaptınız ama e, motoru yabancı.
Şimdi motoru yaptınız. Bu sefer ne demeye başladı biliyor musunuz? Ama yaptınız ama montaj. Montaj falan değil bu arada. Montaj falan değil. Sıfırdan Türkiye'de yapılmış, üzerindeki yerlilik oranı yüzde doksan beş. Dünyada SİHA'larda yüzde doksan beş yerlilik oranına sahip olan başka bir sistem yok. Yetmedi. Şimdi de yeni bir hikaye çıkmaya başladı. Bugün de öyle konuşulmaya başladı değil mi? Şimdi motorcuların ötesine şöyle bir şey gelmeye başladı. Bunu yok sayacaklar ya. Şöyle. Ya savunma sanayi yapıyorsunuz, yapıyorsunuz da. Yani savunma sanayi yaptınız da hani diğerler tarafta yapmış olmanız bir anlam ifade etmiyor ki. Savunma sanayini şöyle zannediyorlar. Yani savunma sanayi böyle kendinden türeyen bir e, yabancı ot, kendinden türüyor orada çıkıyor ve kendi ürünleri de şey veriyor. Bir taraftan T B iki çıkıyor oradan, bir taraftan M M U çıkıyor. Onlar
Mantar çıkıyor bir de.
Yerden bitiyor.
böyle çıkıyor.
Mantar da var.
Yerden bitiyor. Hani şimdi şöyle şöyle düşünmüyorlar.
Mantar da var.
Bu bir sanayi ürünü ama bu ürünü ortaya çıkartman için bir sanayiye ihtiyacın var. Savunma sanayi diye bir kavram yok. Savunma ürünü diye bir kavram var.
Hı hı.
Sanayinizin geldiği teknoloji size ürün çıkartıyor. Aselsan yalnızca silah yapmıyor ki. TUSAŞ yalnızca bunu yapmıyor ki. T E İ yalnızca savaş uçaklarına motor üretmiyor ki. Teknolojinizin geldiği yer, yani sanayinizin yukarı doğru çıkması size böyle bir ürün ortaya çıkartabiliyor.
Tamamen katılıyorum.
Böyle, efendim?
Tamamen katılıyorum.
Tamamen katılıyorum diyor Mesut Hoca.
Vallahi bu konuda ilk defa katıldım. Benim normalde katılmaz. Ben söyleyeyim bakın. Söylüyorum.
Yakın hava desteği yapıyoruz buradan.
Bakın. Şimdi neye geldik biliyor musunuz? Şimdi mevzu, bugünlerdeki mevzuyu söylüyorum.
Söyleyin.
Bugünlerde bunlara verdiğim sıfat şöyle. Aynen şöyle başladılar. Çok vatan, millet ve Sakarya konuşmaya başladınız.
Nasıl?
Şimdi biz bunları anlatıyoruz ya, bunları anlatmaya başladık ya.
Hmm.
Şimdi bizi öyle kategorize etmeye başladılar. Vatan, millet ve Sakarya. Arkadaş, sizin gibi vatansızlar yerine evet vatan diyoruz. Sizin gibi milletsizler yerine, kendinizi bir türlü Türk milleti yerine koyamayanlar yerine evet millet diyoruz. Evet, bizim için Sakarya çok önemli. Çünkü Sakarya bizim durdurduğumuz yer. Sakarya gerilemenin durduğu ve ilerlediği yer. Evet, biz vatan, millet ve Sakarya diyoruz. Bu da bizim göz nuru sattıklarımızdan bir tanesi. Polonya'ya satmak önemli değil. Japon gazetesi bugün Japonlar. Hani yakınlardan bahsetmiyoruz, uzaklardan bahsediyoruz. Japonlar şimdi dediler ki beş ülke daha bunu almak için şu anda Türk hükümetiyle konuşuyor. Sayalım mı kimler?
Sayalım.
Çekya, Macaristan, İngiltere,
Tamam. Tamam.
Fas, bir ülke daha, şimdi hatırlayamadım.
Tamam.
Bir ülke daha, e, Bulgaristan. Bulgaristan. Beş ülkenin ismini bakın biz vermiyoruz. Japonya ki adam geliyor Türkiye'deki savunma sanayinin kimlere mal satacağını, İngiltere gibi savunma sanayinde özellikle uçak konusunda, özellikle havacılık konusunda dünyada önde gelen ülkelerden bir tanesine SİHA satmayı düşünüyorsunuz. Adınız bununla bile geçiyor.
Peki burada tabii hep sorulan bir soru var. Bizim üstünlüğümüz ne oluyor bu kadar e, ürün satınca?
Şimdi önemli şeylerden bir tanesi şu. Tabii ki T B iki iyi bir ürün olduğu için alıyorlar. Yoksa sizi çok sevdikleri için değil.
Tabii.
Sahada şu anda konvansiyonel olarak denenmiş tek ürün var. Konvansiyonel savaşta denenmiş tek ürün var. O da T B iki.
Tamam.
Ve kırk dört günlük savaşta İdlib'deki operasyonda görüldü ki T B ikiler operasyonun şeklini değiştirebiliyorlar. İdlib operasyonu üç gün sürdü hatırlarsanız. üç gün içerisinde iki Tugay'a yakın mevcut öldürüldü. iki Tugay'a yakın T B ikiler ve diğer aktif olan kullan. Ama T B iki burada çok önemli bir faktördü. Diğer savaşta T B ikilerin vurduğu hedef sayısı, imha ettiği hedef sayısı tam beş yüz elli. beş yüz elli hedefi vurdu T B ikiler. Şimdi böyle bir ürün varken, kendi ülkenizi savunmak için ihtiyacınız varken gidip de test edilmemiş bir ürünü seçmezsiniz.
Tamam.
Bakın fiyat avantajı var.
Yo yo, test edilmiş ürün ama e, bunu daha önce izleyicilerimiz de sormuşlardı. Yani biz bu ürünleri satıyoruz ya.
Ha, business sağlıyor.
Yeri geldiğinde, hayır yeri geldiğinde bizim bu sistemi kullanmada mı üstünlüğümüz olacak? Şimdi bu ürünleri başka ülkelere sattığınızda Peki. Sahada göreceğiniz avantaj ya da bu dezavantaja dönüşebilir mi?
Şimdi askeri ilişkiler aynı finans ilişkileri gibidir. Askeri ilişkiler de finans ilişkileri bir bağımlılıktır. Siz bunu sattığınızda bunun üzerindeki yazılım size ait.
Hı hı.
Çünkü bu uçan bir robot, öyle diyeyim tam tabiriyle uçan bir robot ama içindeki bütün yazılımlar size ait.
Evet, doğru.
Şimdi siz F on altıları aldınız. F on altıları alıp Türkiye'de ürettiniz. F on altılar sizin mi oldu? Yok.
Olmadı.
Hala parçasını oradan alıyorsunuz. Üzerinde herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız siz yapıyorsunuz. Artı başka bir şey. Biz yalnızca T B iki satmadık. Bunun üzerinde kullanılan bütün mühimmatları, Roketsan'ın mühimmatlarını satmaya devam ediyorsunuz.
Mühim.
Bunlar kullanıldıkça yerine siz satacaksınız. Hmm. Herhangi bir arıza olduğuna bakımını siz yapacaksınız. Artı bunu verdiğinizde oluşan beraber askeri işbirliği başka kapıları da açmaya başlayacak. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi Filipinler örneğidir.
Ne oldu?
Filipinler, Filipinler şu anda en son altı tane Atak helikopteri anlaşması imzaladı biliyorsunuz.
Evet.
iki yüz yetmiş dört milyon dolarlık.
Az para değil yani.
Değil.
iki yüz yetmiş dört milyon dolarlık.
<clears throat> Bak mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Ee, e, özür dilerim.
Ya estağfurullah, buyurun.
Ee, şey Amerikalı müttefiklerimiz, diğer müttefiklerimiz Yunanistan'a üç yüz altmış milyon dolarlık yeni mal bağışladı. Hizmet, işte o gırgal şeyler var ya, geçen hafta konuştuk.
Evet, evet.
İkinci el tanklardan başka bir de kullanılmış malzeme veri yağdırıyor. Ama Türkiye işçisinin, mühendisinin ve Türk aklının büyük bir ürünü olan bu ve diğer silah sistemlerini satabilen büyük bir başarı gösteriyor. Sizi dengelemek için, şunu da desteklemek için özür dilerim. Şunu söyle, İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri Türkiye statü ve prestij katmıştır. Bu çok önemli bir şey. Yani İngiltere gibi dünya havacılığının lideri olan bir devletin silahlı kuvvetleri bunu söylüyorsa çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Ve satın almakla ilgili görüşmeler şu anda sürüyor.
Ha, bir, bir husus daha var.
Yani.
Yani burada Polonya'ya benim katacağım bir husus var. Şimdi e, dikkat edin, e, Rusya bize karşı biraz celalleniyor. Onu da anlayamış değilim ama.
İşte tam onu soracaktım yani çünkü Ukrayna'ya da sattık ve Ukrayna malumunuz Rusya ile arasındaki gerilim.
Ha, şimdi e,
Şimdi bir e, NATO üyesi ülke olan Polonya'ya da satılınca bu Rusya ile aramızdaki meseleler açısından ne ifade ediyor?
oraya geleceğim müsaade edersen. Şimdi e, Rusya şunu yanlış algılıyor bana göre. Sayın Zaharova ile Lavrov'un Türkiye'nin işte e, etnik bir takım e, e, tansiyonlarına dikkat etmesi gerektiğini söylediği lafı ben anlayamadım. Türkiye hiçbir zaman Rusya'nın içindeki etnik Türkleri ayaklandırmaya kalkmadı ki. Veya biz az önce söyledim, Rusya'yı düşman görmüyoruz ki. Bu silah sistemi bir silah sistemi. Ruslar biz Kalaşnikov satıyor diye millete bir şey diyor muyuz? Veya tank savar silahları bizim tankları vurdu. Rus malı o tank savarlar.
Ya bizim düşen helikopterlerimiz hatırlarsanız omuzdan atılan Rus silahlarıyla vuruldu.
Ha, şimdi bu, bunlar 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 yanlış şeyler. Ama Polonya genelinde e, Sayın e, Hoca'ya katacağım iki önemli husus var. Bir, dikkat edin, Polonya'nın paylaşımı bütün dünya siyasi tarihini etkilemiştir. Yani daha e, Napolyonik savaşlardan sonra Ruslar e, Polonya'yı işgal etmiştir ama Türkiye bu devletin işgalini tanımamıştır. Non-recognition dediğimiz. Orada Polonya devletini e, tanımıştır Türkiye. Bu fevkalade önemli. Ha, İkinci Dünya Savaşı'nda, ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Polonya istiklalini kazanmıştır. Polonya'yı Sovyetler ve Almanlar ikisi eş zamanlı olarak işgal etmiştir. Ha, bugünkü pozisyonda NATO'nun tampon devleti Polonya ve Ukrayna'dır. Ama şu da bir gerçek ki Türk-Polonya ittifakı her zaman tarihte var olmuştur.
Peki zaten
Mete Bey'in söylediği şey o bakımdan önemli. Yani Türkiye ile NATO askerleri yarın bir gün başka konularda da başka silah sistemlerine ittifak edebilecektir.
peki.
Bu, bu kimseyi korkutmasın yani.
Ee, evet buyurun.
Haluk Bayrak, Haluk Bayraktar bu sat, şey satımından sonra Polonya ile ilgili birkaç tweet attı. Ben o tweetten bir alıntı yaparak söyleyeceğim. Hava kuvvetlerini ilgilendiren bir e, çünkü söz söylemişti orada. bin dokuz yüz kırk altı yılında biliyorsunuz Türkiye'ye gelen Polonyalı mühendisler kırklı yıllarda işgalle beraber Türkiye'de hem İTÜ uçak mühendisliğini hem de Türkiye'deki o zamanki uçakları yapmışlardı. Nuri Killigil ile beraber. Ee, tabii daha sonra kırk altı yılında e, ülkelerine dönüyorlar ve e, o dönemin yazdığı tweet'e göre söylüyorum. Hava Kuvvetleri Komutanı diyor ki biz Türkiye'de uçak yapmaktan vazgeçtik. Soruyorlar niye? Amerika Birleşik Devletleri bedava uçak verirken, bedava uçak verirken neden şey ben parayla yaptırsaydım kendi ülkeme bana halkım hesap sorardı.
Hmm.
Ben de diyorum ki yanılmışsın paşam. Keşke o gün on katına yaptırsaydın da bugün senin anıtını dikseydik. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele Atatürk'ün, çünkü ben onları öyle e, tanımlıyorum. Atatürk'ün askerleri, onunla beraber olmuş, olgunlaşmış insanlar. Atatürk'ün gösterdiği hedef neydi?
Silah arkada.
İstikbal göklerde. Başkasının uçağıyla istikbal göklerde demedi. Kendi uçaklarımızla, kendi imkanlarımızla ve kendi e, duruşumuzla. Ben o yüzden Atatürk'ü seven bir insan olarak şunu söylüyorum. Bu eser Atatürk'ün koyduğu hedeftir işte. İstikbal göklerdesinin hedefidir. İsterseniz bunu sivil kullanırsınız. Bunu isterseniz askeri kullanırsınız. Çünkü üzerindeki teknoloji insansız bir hava aracı. İster barışçıl kullan, ister savaşta kullan. Bu teknolojiye sahip olmak Türkiye'nin gösterdiği hedefti işte. Eğer seviniyorsanız, bu ülkeyi gerçekten seviyorsanız partiler üstü bir ürün olduğunu anlayın artık bunu. İnsanlar da çıldırtıp zor olanın kendi ülkesindeki insanları yapmak diye insanları pe- perişan etmeyin. Bu hesabı sormadığımız müddetçe bu mezalimi yapanlara, bu ülkenin içindeki insanlara hesap sormadığımız müddetçe bir günde bize gençler şunu söyler. Sizin döneminizde de Nuri Killigil gibi bir adam varmış ve siz o adamı bezdirmişsiniz. Hatta kanser etmişsiniz, Allah korusun. Hatta siz bu işi bıraktırtmışsınız. Siz ne yapıyordunuz diye inşallah bize de hesap sormazlar. Çünkü biz Nuri Killigil'e niye o dönemde yapıldığı hesap soruyoruz. Aynısını birebir şu anda da yapan insanlar var. Hiç değişmedi. Aradan kaç yıl geçti?
Bakın aradan kaç yıl geçti. Değişen ne var? Hiçbir şey yok. Yine bedava vermeye çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü verdiğinde aynı şeyin hesabını çok ağır ödüyoruz biz. Hem politik olarak ödüyoruz. Hem o parmak sallama devam ediyor. Bir de onun verdiği parçasına uçaktan daha fazla, yedek parçasına çok daha büyük paralar ödüyoruz.
Peki. Şimdi e, son haber Polonya'ya satışla ilgiliydi.
Orada bir harita göndermiştim. Harita var mı acaba arkadaşlarda?
Ne haritası hocam?
E, ben sizinkilere göndermiştim e, dün ama. Yani bu silahın nerede kullanıldığını gösteren.
Neyle ilgili? Yokmuş hocam. E, onu hazırlayamamışız. Şimdi zaten çok az vaktimiz kaldı.
Yani şimdi düşünün. Türkiye bunu Fas'a sattı, efendime söyleyeyim. E, bu, bu coğrafyanın içerisinde pek çok devlet, Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi bunu almak için sırada bir. İkincisi, bu projeler Mete Hoca'nın da dediği gibi sadece bunlarla kalmıyor. Yani Türkiye iki motorlusunu yaptı. Artı onun, yani, yani şu var, pervaneli motordan jet motorluğa da geçiyor.
Yani geliştirmeye devam ediyor.
Yani bir üst versiyon, daha süratli, daha hızlı gidebilen ve sürpriz taarruz yapabilen, şöyle de söyleyelim, baskın taarruzda kamikaze olarak kullanılabilecek modelleri de yapıldı. Yani ne demek? Çoklu modellerle bir hedefi
Aslında biraz önce hani izleyicilerimizin merak ettiği nokta diye sormaya çabaladığım oydu. Şimdi e, diyelim ki bunları sattığınız bir ülkeyle ileride karşı karşıya geldiniz ve SİHA savaşları söz konusu. Sizin üstünlüğünüz ne olacak? Yani bizim üstünlüğümüz ne
Ee, şu anda
yaz,
olacak sahada?
bunun bunun
yazılım,
O nedir yani?
gelişmişi gelişmişi var elimizde.
Ha, tamam.
Amerika Birleşik Devletleri bir gelişmiş ürün olmadan alt ürünü satmaz.
evet, ötekine satmaz.
Tamam, anlaşıldı. Bu da izleyicilerimiz için net bir yanıt oldu.
Bir şey daha var. Onu sevgili izleyicilerimizle biz paylaşalım. Her hedefe göre, yani nokta hedeflerine göre yapılmış e, SİHA'larımız ve en önemlisi yazılımlarımız, Artificial Intelligence dediğimiz, yani Mete Hoca'nın söylediği gibi bunlar robotik silahlar aslında. Bu robotik silahı yapacak bir kere matematikçiye ihtiyacınız var. İki, onların yazılımlarını yapacak.
Çok bileşen var burada.
Çok.
Artı bunların içerisinde istihbarat sistemlerini. En önemlisi, geçen defa da atlattık. Bakın benim en çok ağrıma giden şu, bir asker olarak F on altı projesinde e işte gittik, bu silahları getirdik, e, kurduk Mürtet Hava Üssü'nde. Amerikalı onbaşı bana hocalık yapıyor. Benim bilgim ondan yüz kere fazla. Bir de teknik danışman diye geçiyor, bana emir veriyor. Ya kardeşim herif banka falan. E, benim olur dediğimi olmaz diyor. Ve e, dediklerim çıktı. Ondan sonra NASA'dan adam geldi. F on altının ayarları benimkinde doğru çıktı. Ama o adam benden hem fazla maaş alıyor, bir de fazla itibar görüyor. Ben ondan akıllıyım. Ha, buradan nereye geleceğim? Şimdi bu silah sistemini burada yetişen mühendisler, diğer onun operatörleri gidip Polonya'da eğitim verecekler.
Peki. Son cümle olsun hocam, tamamlayacağız.
Bu, bu çok önemli bir şey. Yani İngiliz'in dediği şey bu Türk ordusuna, Türk mühendisine, <clears throat> Türk askerine bir prestijdir.
Çok. Tabii ki.
Ve bu kara, deniz, hava, jandarma kuvvetlerinin, milli istihbaratın ve Türk devlet aklının ortak bir başarısıdır. Kısacası Türk milletinin, Türk aklının başarısıdır. Ve Türk aklı Atatürk'ün dediği gibi istikbal göklerde iyi, bir şekilde uzayda da yapacak.
Göklerdedir.
Türk uçağını da uçuracak.
Peki efendim.
Göreceğiz bunu.
İnşallah.
Yapamayanlar da başka memlekete gitsinler.
Peki.
Bunu göreceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Yakındır.